Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurşen. Bugün sizlere çok beğenilen ve hayran kalınan bir modelle geldim. Çok güzel bir ipten en az on tane çıkartabilirsiniz, on beş tane çıkartabilirsiniz. Elinizin ayarına göre ama en az on tane çıkar. Benim ipim Nako Pırlanta. Sizin de Nako Pırlanta tarzı tüylenmeyen bir iple yapmanızı tavsiye ederim. Tığ, tığ numaram ise iki buçuk milim. Şöyle Tulip marka tığ kullanıyorum ben her zamanki gibi. Şimdi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum. Şöyle toplamda on dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Sık çekmeyelim. Toplanmasın modelimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincirimi çektim. Hemen bir sonraki ilmeğimi sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Daha sonra üç tane ileriye gidiyorum. bir, iki, üç tane gittim. Şimdi arkadaşlar aynı ilmeğin içerisine bir sık iğne, bir tane daha arttırma yapmış oldum. Bir arttırma daha yapıyorum. Şöyle. Yalnız şurada ipim takıldı. Hemen onu düzelteyim. Altta kalmış, almamışım ipimi. Yan yana iki tane arttırma yapıyorum arkadaşlar. Hemen buraya bir işaret koyuyorum. Son arttırmamı yaptığım yere. Ve onun önüne bir tane sık iğne yapıyorum. Tek arttırma yapmıyorum. Bakın şuraya hiçbir şekilde arttırma yapmadan bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnemin yan tarafına da ikişer tane arttırma yapacağım. Birinci arttırma, bu da ikinci arttırma. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen devam edelim. bir, iki ve üç tane yaptım. Başta yaptığım gibi ve sonuncuya da iki tane arttırma yapıyorum. bir, iki. Hemen geri dönüyorum. Bir tane zincir çekerekten. Nasıl yapıyoruz? Başlangıçta iki tane arttırmam var. Daha sonra bir, iki, üç. Hemen ipimi doluyorum. üç, pardon, dört, beş ve altı. Yani şöyle diyoruz. Alt sırada e, arttırma yapıp üç örmüştüm. Burada da arttırma yapıp altı. Çünkü sayım arttı. Şuna dikkat edelim. Şu ilmek belirleyicimizin sağında kalan iki taneye arttırma yapacağım. Bakın şöyle. Hemen artırmamı yapıyorum. bir ve bir tane de buraya yapıyorum. Bir saniye. Bir tane de buraya yaptıktan sonra hemen buraya benim bir tane ilmeğim olacak. Hemen işaretleyicimi buraya getiriyorum. Hops. Bu benim orta noktamı belirliyor aslında arkadaşlar. Siz sayılarla da belirlemiş olabilirsiniz. Bir tane yaptıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen diğer tarafına da ikişer tane artırmamı gerçekleştiriyorum. Bir tanesini yaptım. Diğer bir arttırmamı da tamamlıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar gidiyorum ve sıra sonunda arttırma yapacağım. bir, bu iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, sıra sonunda çift battım. Üst sıraya geçeceğim. Bir zincirimi çektim. Dönüyorum. Sıra başına ne yapıyoruz arkadaşlar? Çift batalım. Daha sonra anlatmak istiyorum. Bu sıranın altında çift battıktan sonra altı örüp iki tane yan yana artırma yapıyorduk. Şimdi altıya üç ekliyoruz, dokuz. dokuz örüp iki tane yan yana artırmamı yapıyorum. Tekimi örüyorum. Daha sonra bu taraftan iki tane yan yana arttırma, dokuz ve arttırma yapıp bu sıraya sonuna kadar gelelim. Dediğim gibi yapıp sıra sonuma geldim. Burayı da biraz göstereceğim. Hiçbir değişiklik yok ama örmek istiyorum. Bir zincir çekip döndüm. Artırmamı yapıyorum sıra başında. dokuzdu. üç ekliyoruz. on iki olacak şimdi sayımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve dediğim gibi on iki yaptım. Artırma yapıyorum. Çok basit ilerliyor bu kısmı. Çok güzel bir bebek patiği örüyoruz arkadaşlar. Hepiniz hayran kalacaksınız. Her renginden örmek isteyeceksiniz. Bu şekilde burayı yaptım. Tek yapacağım. İlmek belirleyicimi alıyorum. Şöyle sağ tarafıma doğru geçiriyorum. Bakın. Tek yapıyorum. Şimdi de aynı şekilde buraya doğru gidelim. Bu ortada döndüğümüz şimdi çiftleri yaptıktan sonra dokuz ya, o sayım on beş oluncaya kadar on beşi de yapıp gelelim. Evet, şimdi ben sıra sonuna geldim. Sıra sonunda çiftimi de tamamladım. bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Dikkat edelim. Tığıma doluyorum ve her bir boşluğa birer kere batarak yalancı sık iğne ile sıramı tamamlıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Arttırma, eksiltme. Artık bu sıramdan sonra, e, modelimi koymaya başlayacağım. Bakın, yalancı sık iğne yaparak devam ediyorum sıra sonuna kadar. Yalancı sık iğne doluyorum. Üçünü aynı anda çekiyorum. Dolayıp tığıma üçünü aynı anda çekiyorum. Çok basit. Çok hızlı ilerliyor modelde. Oturun bir çift bitirip kalkın. Yani o derece basit. Hem satabilirsiniz hem hediye edebilirsiniz. Yani yeni doğum yapan bir arkadaşınız için çok şık bir hediye bence. Çok güzel duruyor çünkü çok minnoşla. Bitince göreceksiniz. Ben bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Artık modeli koyma sırasına geçtik. İki zincir çekerekten dönüyorum. İki zincirimi tamamladım. Tığıma doluyorum. Bakın zincirin altındaki kısma, boşluğa bir tane yalancı sık iğne yapıyorum. Buraya çok dikkat edelim. Tığıma doladım. Bakın. Şuraya bakın. Bu battığım bu trabzanındı. Ben buradakini çıkartıyorum öne. Bakın. Şöyle battım, iki kere de çektim. Tığıma doluyorum. Şuna hemen bu yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Normal olarak. Yalancı sık iğne yapıyorum. Bu bunun içinde, hemen onun yanındakine ise beline batıyorum.
Pardon, ikisini birden çektim. İki kere de çekiyorum belden yaptığımı. Bir iki tane daha göstermek istiyorum. Bunu yaptım. Yanındaki trabzanımın tepesine yalancı sık iğne, üçünü aynı anda alıyorum. Hemen onun yanındakine belinden. Şu şekilde çok kolay. Yavaş yavaş bakarsanız anlarsınız. Daha önce patik yapmış olanlar zaten hemen kavrarlar diye düşünüyorum. Şöyle. Şöyle tamamladım. Sayalım kaç tane direk var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, şu kısımda hatırlarsanız işaretleyicimizin olduğu yer on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir tarafta, on bir tarafta, ortada da bir tanemiz var. Şöyle bakın. Tam orta noktamızda da bir tane var. Devam edelim. Şimdi ters olduğu için nasıl yapacaksınız? Kafanız karışabilir. Tekrardan iki zincir çekiyorum. Bakın. Ters tarafında da bu düzmüş. Anlarsınız zaten, bakın bu düz. Hemen dibine batıyorum. Yalancı sık iğnemi yaptım. Bir sonraki ters. Tersi tersten şu şekilde takıyorum. Çok kolay. İki kere de çekiyorum. Hemen yanındakine şuraya batacağım. Direğin önündekine bakın. Hemen direğimin önündekine batıyorum. Şuraya. Düz alıyorum. Hemen bir sonraki ters. Yani ilk yaparken belki zorlanacaksınız ama gerçekten çok basit. Elinize alıştıkça hızlı hızlı istediğiniz kadar model çıkartabilirsiniz bu örnekten. Yaş olarak altı ay kullanabilir bu patiği. Siz onun sayılarını kendinize göre uyarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi ben devam edeceğim sıra sonuna kadar ama şu şekilde söylemek istiyorum. Şunu da tamamlayayım. Bu ikinci sıram. Bir tane daha dönüyorum düzden, tersten. Dört tane sıra, dört sıra örüp geliyorum. Yani düze gelmiş olacağım. Düzden modelime başlamış olacağım o zaman. ikiye gidiyorum şimdi, bir daha söyleyeyim. üçe geliyorum. Tersten dörde gidiyorum. Düze döndüğüm zaman bekliyorum arkadaşlar. O sırayı tamamlayalım. Şu şekilde. Dediğim gibi ben düz yönüme geldim. Hemen iki zincir çekip dönüyorum.
iki. Hemen buraya batıyorum. Şimdi eksiltmelere başlayacağım. Ama ortaya doğru başlayacağım. E, sayılarını gözden kaçırmayın arkadaşlar. Yarım yaptım. Tekrar bakın. Devam ediyorum normal örmeye. Düz yüzden. Bakın şöyle. Beline batıyorum. Alıyorum. Çok az kaldı zaten bitmesine, bitireceğiz. Bir sıra var bundan sonra. Dediğim gibi yapması çok basit. Bazıları diyor ki işte hani hızlı yapıyordunuz, sizin videonuz şu kadar sürmüş. Arkadaşlar e zaten ben konuşarak anlatarak yapıyorum. E, yavaş yavaş yapıyorum. Video çekerken örmesi öyle basit bir şey değil. Onun için biraz anlayış bekliyorum. Normalde ördüğünüz zaman televizyon izlersiniz ama konuşarak da örebilirsiniz. Ama önümde bir kamera var ve hem anlatmak hem örmek bazen gerçekten zor olabiliyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. Eksiltmeye başlıyorum. Şu aradakini örmüyorum. Eksiltme yaparken sadece onları atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da bu ortadakine denk geliyor. Yandan devam ediyorum. Şu şekilde. Bir saniye hata oldu, kusura bakmayın. Bu şekilde yandan devam ediyorum. altı dedim, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi tekrardan diğer tarafta yaptığım gibi buralara batarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Yani normal olarak eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir zincir çektim. Geriye dönüyorum. Artık sık iğne yapıyorum. yedi tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu zaten bitti. Sıra sonuna geliyorum. yedi tane sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar artık eksiltme yapmaya başlıyorum. Şundan başlıyorum. Şu ikisinden orada eksiltme yapmıştık ya. Tığıma doluyorum. Bakın alıyorum. İki kere geçirdim. Tekrar tığımı alıyorum. Diğerine. İkisini birlikte öreceğim. Bakın hepsini birden tekrardan tığımı aldım. Bir, ikinci eksiltmem. Şimdi ben bu şekilde bu, bu sırada başlamıştık ki eksiltmeye, yani şuraya kadar örmem lazım. Şu trabzanın öndekine kadar. Daha sonra buraya kadar da dokuz tane galiba e, sık iğnem olması lazım. Onu devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu şekilde oldu. E, ben altı ay demiştim ama elim sıkı olduğu için ve bu, bu sefer Nako Pırlanta kullandığım için daha küçük oldu. Eğer siz bebe yünü yani Nako Elite Baby tarzı ipler kullanırsanız evet olur. Ama bu sıfır üç ay yeni doğanın çekimlerinde falan çok güzel olur. Şimdi şöyle keseceğim, biraz uzun. Dikmem lazım çünkü benim bunu. Şöyle biraz bıraktım. Hemen ipimize takalım. Tersine çevirdim ben şöyle. Karşılıklı olarak çaprazlamasına dikeceğim arkadaşlar. Çaprazlamasına dediğim. Ben her zaman örgülerimde gösteriyorum. Beni hep izleyen arkadaşlar bilirler zaten nasıl dikiş yaptığımı. Üstten çıktı, alttan. Şöyle kameramı yaklaştırayım. Alttan arkadaşlar, alttan batıyorum. Çıktı ya üstten, tekrar karşıya yaptığımda da alttan. Bu şekilde dikmeye devam edeceğiz. E, patiğim tabii ki de bitmedi. Daha üst kısmı var. Diktikten sonra orayı tamamlayacağım. Şöyle arkadaşlar bu şekilde dikerek alt kısmına doğru devam edelim. Alt kısmı da aynı şekilde yapıyoruz. Evet, ben diktim bakın şu şekilde. İsterseniz siz bütün de örebilirsiniz ama ben böyle örmeyi tercih ettim. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ayarladım. Orta kısımda istediğim kadar boşluk bırakıp belirteç taktım, işaretledim karşılıklı. Belirtecimin hemen ön kısmındaki yerden başladım. Yani o kısmı yapmayacağım.
Şu şekilde hemen göstereyim. Bakın taktım. İki zincir çektim. Aynı kısma yalancı sık iğne yapıyorum. O kısma gelesiye kadar yalancı sık iğne yapmaya devam edeceğim. Şu şekilde. Bilek oyuntusunu, yani bilekten bir bandaj ayarlayacağım önün, ön kısmına, daha şık dursun istiyorum çünkü. Böyle. E, buradan sonra on yedi tane zincirimi çektim. Tekrardan geriye döneceğim ve bitireceğim arkadaşlar. Üstünden örerek devam edeceğim. Siz isterseniz burada, e, düğme için oyuntu bırakabilirsiniz. Ben inci dikeceğim. Hani cırt cırtlı olmasını istemiyorum. Oraya inci dikeceğim. Onun için siz devam edebilirsiniz. Bakın ben tamamladım. Buraya bir inci diktim. Siz isterseniz, e, düğme için yer açıp düğme dikebilirsiniz. Komple buraya inci yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bazı çocuklar, bazı bebekler bazı dönemlerde ayaklarını ağzına alıyorlar. Onun için bu tarz şeylere dikkat etmek lazım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.